ŞOK iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi beş sezonunda Beşiktaş'ta yer alan Jackson Muleka, Süper Lig'e geri dönüyor. Muleka'nın yeni takımı belli oldu. Genç yıldız Konyaspor'da yer alacak. Süper Lig'e geri dönüyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun yayınlamış olduğu habere göre Konyaspor, Jackson Muleka ile iki yıllık anlaşma sağladı. Oyuncu senelik bir nokta iki milyon euro kazanacak. Muleka sağlık kontrolünden geçmek amacıyla bugün Konya'da olacak. Muleka'nın Al-Kholood forması ile toplamda yedi gol attığı ve altı asist yaptığı bilinmekte. Jackson Muleka kimdir? Tam ismi Jackson Muleka Kianlubu olan Muleka, dört Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dünyaya gelmiştir ve forvet pozisyonunda oynamaktadır. Kongolu milli futbolcu altı Eylül iki bin yirmide Pro League takımlarından Standard Lig'e transfer olmuştur. Standard Lige ile elli dört maça çıkan isim on beş gol, dört asistlik performans sergilemiştir. iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi beş sezonunda Beşiktaş'ta oynayan isim, iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunda ise kiralık olarak Al Kholood'da yer almıştır. Muleka son olarak Konyaspor ile iki yıllık anlaşmaya vardı.